Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Free Fire videosu çekiyoruz ve bayağıdır da video atmıyoruz kanalımıza. Bazı sebeplerden dolayı artık çok video atmayacağız ama haftada bir kez atabiliriz arkadaşlar. Böyle Free Fire videosu. Ya bu arada Free Fire videolarını beğenirseniz atarız yani, Free Fire videoları atarız. Yani uzun aradan sonra tekrardan video atıyoruz.
Arkadaşlar bu arada galiba ben Discord sunucusu açabiliriz. Sorularınız falan olursa da oradan da bize bir şeyler söyleyebilirsiniz.
Evet, linki koyacağız arkadaşlar açıklamaya. Koyabilirsek. Bir tane Free Fire Discord sunucusu açarız değil mi?
Evet, bir de arkadaşlar bu arada ilk gelene yetki vereceğiz.
<laughs> Evet. <laughs> Arkadaşlar bir de bakın ID'mizi şurada görüyorsunuz. Yani eklemek isteyenler buradan ekleyebilir. Şimdi ha, doğru.
Mekandan çıkma ya, yazıyorlar.
<laughs> Durakladı de. Arkadaşlar hesap tanıtımı yapacağız ve bir el yalnız kurt dereceli
Buraları göster, buraları göster o zaman.
Bir el yalnız kurt dereceli oynayacağız. Böyle. Tip çalışması EÇ dereceli 58 kavda vuruş oranı var arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Yoksa biz hile miyiz?
<laughs> Yok be. Arkadaşlar şimdi o zaman silahlardan başlayalım. Çok arkadaşlar dedim ya. Çok dedim arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar <laughs> burada M4 A1'imiz var. Gördüğünüz gibi. Ama bu daha iyi. Ateş hızı ama bunun süresi ama bunu kullanalım.
Niye kullanmıyorum?
Bu daha iyi ama ateş hızı var. Ha, bu da iyi ama tam 18 saat kalmış kullanalım. AK'miz yok. M4 A10 M14'ümüz var. Bu hasar isabetlilik. Yani buna tek var ya, bu daha iyi, hasar da var. Scar'ımız var, sadece bu var. Başka şey yok. İsabetlilik. Arkadaşlar bu arada siz söyleyin, isabetlilik mi önemli Scar'da hasar mı? Çok ama Scar çok seken bir silah değil ama gördüğünüz gibi burada FAMAS çok sektiği için isabetlilik 2'yi kullanıyoruz.
Tamam, biraz hızlı olalım, hızlı yapalım.
XM8. Yalnız kurt kısa sürüyor ya. Gördüğünüz gibi burada da 94'ümüz var. Plazma. Avuk zaten şeyden anam süresi oluyormuş. Abi bir gün diyorlar. Neyse. Evet arkadaşlar SKS'miz de böyle. Ateş hızı ikili. Bu da böyle. Zaten bunu da herkes bilir. Bir dakika, şunu normallik kuşan daha iyi. Kordumuz var burada da. Sınırsız. UMP var. Herkes bilir zaten. 14 günlük gelmişti. Bu var. Bak hasar da iyi. Bu da iyi. Bence hasarı kuşanalım şimdilik. VSS'imiz var. Ateş hızı ikilik. Vektör var ama ben bu vektörün görüşünü çok fazla seviyorum ama kuşanalım hadi. Pompalı tüfeklerimiz var. 18 saatlik bu. Bu da bir günlük.
2 günlük.
Evet yani. Bu da bir zaten süresi doluyormuş. Kar 98. Aa, bizde bu var mıydı ya? Menzili varmış. Menzil ne işe yarıyor kar? Deagle'ımız var sınırsız. Yakınlara gelince tava.
Bayağı tavamız var.
Pala falan var. Sopa. Katanamız zaten herkes biliyor. Herkes de var.
14 günlük var
Evet. Yumruklarda el bombaları zaten bayağı var. Bayağı dedim 6 tane. Buzumuzda bu var. Neyse o zaman şimdi ne oldu?
Silah oldu.
Bak pompalı tekrardan kuşanacağım arkadaşlar. Bunu bir de göster diyelim. Şimdi kasaya geçelim isterseniz. İsterseniz dedim de geçtik zaten. Yani bu teker teker göstermeyeyim, siz bakarsınız arkadaşlar.
Sadece iyileri göster tıklayarak.
Mesela bu var. Elit Pass'tan ama Elit Pass'ın sadece kutusundan çıktı. Bu var. Bu var. Mesela bu da Elit Pass. Bu değil. Bak mesela bu var. Tamam, bunlardan başka bir şey yok. Biz bunu kuşanıyoruz. Sonra ağızlıklarımız var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu mu daha iyi yoksa bu ağızlık mı daha iyi? Hangisi? Bence bu şimdilik bunu kullanalım daha iyi.
Yok ya, hep yakışıyor ama diğerleri hep.
Bence bu daha güzel durur. Bir şimdilik bunu kullanacağım arkadaşlar. Bir de kahraman şeyimiz var böyle. Gördüğünüz gibi. Gözlerimizde de bunlar var. Yani bu tabii ki de en iyisi. Bir de bu var bize, geri aldık. Yani seçkiden geldi. Bu var falan. Kahraman şeyi var bir de. Çok fazla unutmayacağım. Jazz pantolonu var. Sonra bu var mesela. Bunu ilk elmas yatırdığımızda almıştık. Sonra bunlarda pantolonlar falan, şortlar var. Falan filan arkadaşlar. Başka bir şeyimiz de yok. Ayakkabılar zaten az var ya. Bir bu var. Böyle. Bir de bu var. Yani ben şimdilik şu ayakkabıyı kullanacağım. Veya gerek yok ya. Bunu kullanalım. İfadelerimiz, çantamızda bu var. Arkadaşlar artık bence buraları göstermemize gerek yok. Biz direkt maçımıza geçelim. Video bayağı bir uzayacak çünkü. Ya pardon, alt tekrar. Arkadaşlar derecemiz de çok yüksek değil ama başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar dükkandayız. O yüzden bazı dışarıdan sesler gelebilir. Yani gelirse kusurumuza bakmayın. Evet, maçımız başladı. Bol eşyatlı bir maç olsun inşallah. <laughs> Bekir gel izle.
İlk bak savaşa gösteriyor.
Ne gösteriyorsun? Bak Deagle mı alsam ya sadece? Tamam, emin. <clears throat> Evet arkadaşlar. Hadi bakalım başladık. Çok kötü dirseklerimi koydum böyle. Lan buz aç. Buz açmadı arkadaşlar, lag var. Uy. Arkadaşlar bir de şu ifadeyi göstereyim. Ama adam ben de ifade çektim diye sanacak ya, neyse. Adam çekecektim de. <laughs> Yani ilk turumuz güzel geçti. Bayağı iyiydi. Eklemek isteyenler ekleyebilir.
Hayır. Ben nasıl saymamışım arkadaşlar, kafa attım. Ya kafa attım, saymamış arkadaşlar ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kafa attım ama siz de gördünüz, saymamış. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. Pek güzel oynuyor. Oo, Emin 14. One shot mı oynayacaksın, tarayacak mısın? Ben one shot oynayacağım yani. Videoda olmasa one shot oynamam da normalde de neyse işte.
Arkadaşlar zaten kafadan vuruş olanından fark ediyorsunuz.
<laughs> Ya 58 de çok fazla bir şey değil de.
Yani.
Kafa yedi bir tane. Tamam. Hadi sen git. Oğlum kit bassana. Tamam sen yedin onu. Yedi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir dakika, ifadeyi gösterememiştim. Bir daha gösteriyorum. Yine gösteremedim. Bir tane de M14 oynayacağım ya. Bir de M14 ayrımımızı göstereyim.
Arkadaşlar ben de bir yandan şu anda arkada sunucuyu düzenliyorum.
Bekir sunucu kuruyor.
Evet, sessizlik gel.
Odaklanıyorum. Ya aga ya, bu açmadı. Arkadaşlar siz de gördünüz, tıkladım. Like attım, hadi like ol. Siz de gördünüz, tıkladım. MP5 kullansam aklını denerdim de. Olsun. Avantaj verelim. Artık one shot falan denemeyeceğim. Direkt tarayacağım. Zaten buna ne kadar one shot olurum bilmiyorum. Sen tepe şuraları çıkarsa nasıl diyeyim, neyse. Ben çıkmayacağım yani. Gel yüz yüze kapışalım kardeşim. Göstereceğim yerini. Bir dakika. Şöyle dönelim. Hoppa. Ya bak tepeye çıkmış ya. Arkadaşlar beni yiyecek bu arada. Bu kadar. Arkadaşlar yüzümüze şöyle gösterelim. <laughs> Arkadaşlar başlıyorum demiştim. Başladık da. Peki ne düşünüyorsun lan?
Bilmem.
Ben bu sefer tepeye çıkacağım, o çıktı çünkü. Gel bakayım sen. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hassasiyet videosu istiyorsanız bu videoya <laughs> 25 like gelsin veya hadi sizi hassasiyet vermek istiyorum. 10 like gelirse bu video. Bu arada arkadaşlar yüksek söylerdim de istiyorsanız demeyeyim de hassasiyet lazım olduğu için 10 like gelirse ve 2 hadi 5 yoruma gelirse hassasiyet videosu yapacağım.
Yorumlar kapalı ya.
Ha doğru aslında, yorumlar kapalı. Saat Deagle mı oynuyoruz? Tamam kardeşim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Crazy.
Yani anlatmaya gerek yok. <laughs> Hassasiyetimiz böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.